Başkent Astana'da bulunan Türkistan bölgesinin en büyük camiinde bayram namazı huşuyla eda edildi. T R T Kazakistan ekibi sadece ülkenin değil aynı zamanda Türkistan'ın da en büyük camiindeki coşkuya tanıklık etti. Muhabirimiz Nurgali Jusipbay bu coşkuyu, bayram coşkusunu Kazakistan'dan bizlere aktaracak. Hemen kulak veriyoruz kendisine.
Efendim bugün tüm İslam alemiyle toplam nüfusunun yüzde sekseninin Müslüman olduğu Kazakistan Kurban Bayramı'na hoş geldin dedi. Ve bayram namazı için ülke genelinde faaliyet gösteren toplam iki bin sekiz yüz doksan beş camiye milyonlarca Müslüman akın etti. Başkent Astana'da ise şu an bizim de yayınımızı gerçekleştirdiğimiz ve toplam iki yüz otuz beş bin kişilik kapasitesiyle sadece ülkenin, sadece Kazakistan değil aynı zamanda Orta Asya'nın ve tüm Türkistan coğrafyasının en büyük camisinde Müslümanlar saf tuttu. Ve günün önemine binaen Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev ve Başmüftü Navruzbay Hacı Taganoğlu vatandaşları tebrik etti. Mesajlarda bayramın önemine, kardeşlik ve dayanışmaya vurgu yapıldı. Başmüftü Navruzbay Hacı Taganoğlu'nun mesajında Ahmet Yesevi Hazretlerinin Hakka hizmet, halka hizmet şiarında atıfta bulunarak Kurban Bayramı günlerinde muhtaç ve ihtiyaç sahiplerine yardım edilmesi gerektiğine vurgu yaptı Başmüftü. Ve aynı zamanda asırlardan beri yaşatılan geleneklere uygun olarak şayet toplumda küsler var ise barışmalarına çağrıda bulundu Kazakistan'ın başmüftüsü Navruzbay Hacı Taganoğlu. Ve Kazak geleneklerine göre yine e, Kurban Bayramı ülke genelinde üç gün boyunca devam edecek ve bu önemli üç günde kurbanlıklar kesilecek ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlanacak ve bu üç günde karşılıklı ziyaretler yapılacak ve önemli hayırseverlik e, işlerine ve e, sevaplı ve hayır emellerine önem verilecek. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'nın Türkistan'ın en büyük camisinden Türkiye ve Türk dünyasında Kazakistan'da yaşanan e, Kurban Bayramı coşkusunu aktardık diyelim ve söz sırasını yine size bırakalım efendim.
Hem Azerbaycan'ın hem Kazakistan'ın tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı bir kez daha kutlayalım.